Merhaba arkadaşlar, bugün mol kavramını işleyeceğiz yoğun istek üzerine. Diyorum ve hemen konuma geçiyorum. Şimdi mol ne demek arkadaşlar? Aslında yabancı bir kavram olduğu için, ilk defa gördüğünüz için biraz korkuyorsunuz ve şu sayı <laughs> sizi kafanızı çok karıştırıyor. Aslında çok zor bir şey değil ve bence bu konu sırf matematik yani. Matematik. Matematiğinizin iyi olması lazım. Yani ben kimyayı sevmiyorum, yapamıyorum diyorsunuz ama belki de matematiğinizde sıkıntı vardır. Yani belli başlı konuları matematikte bitirmeniz gerekiyor. Çok iyi bilmeniz gerekiyor bu konuyu yapabilmek için. Örneğin dağılma özelliği, örneğin oran orantı bu konuda bol bol mevcut. Oralara geçmeden önce mol ne demek? Şimdi biz ne diyoruz? Bir deste gül derken yani kaç tane? 10 tane gül. Bir düzine gül. Yani işte deste düzine gibi bir şey bu. Tamam mı? 1 mol de 10 tane değil de 12 tane değil de kaç tane? 6.02 nokta 10 üzeri 23 tane bir şey. Artık neyse atom. Biz burada ne işleyeceğiz? Atom, molekül. Yani bu kadar gül varsa o güle de 1 mol diyebiliriz <laughs> arkadaşlar. Tamam mı? Yani deste düzine gibi bir şey dedik. O zaman neyi çok iyi biliyoruz? Bu sayıyı adımız soyadımız kadar iyi biliyoruz artık. 6,02.10 üzeri 23 tane olan her şeye 1 mol diyebilirim. Ama biz burada her şeyle işimiz yok. Atom ve molekülle işimiz var. Önce atom ne demek, molekül ne demek onu bir hatırlayalım. Atom ne demekti? Ben bu konuyu en temelden alıyorum arkadaşlar, hiç anlamayanlar için. Atom <clears throat> mesela bazı maddeler atomlar, her madde atomlardan oluşuyor da bazıları atomik yapıdaydı, değil mi? Böyle tane tane şeklinde. Bazıları da gruplu gruplu, yani moleküllü moleküllü duruyorlardı, değil mi? Buna molekül dediğimizi biliyoruz. O zaman mesela şuraya 10 tane yapalım. 8, 9, 10. Burada bak. Burada kaç? 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane olsun. Bir deste atom var bakın burada. Bir deste atom. 10 tane atom var. Burada da bir deste molekül var. Bir molekül deyince ikisini bir alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Bir deste molekül. Burada aynı zamanda kaç tane atom var dersen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 katı kadar değil mi? 20. O zaman 2 deste atom var diyebilir miyim? Bak, tamam mı? Şimdi bunun destesi değil de artık molünü düşünerek soruları yapacağız. 1 mol dediğimde, 1 mol molekül dediğimde Bu ikili yapıyı alacağım arkadaşlar. Pardon. Buraya kadar anladık mı? Bir molekülde kaç atom var dediğimde hepsini sayacağım. Molekül dediğimde sadece moleküle bakacağım. Örnek verecek olursak H2O mesela. Bu bir moleküldür. Yani bir O, 2H'tan oluşan bir moleküldür. Diyelim iki molekülüm var. Kaç tane molekül var derse burada iki molekül var. Kaç tane atom var derse 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atom var derim. Anlaştık mı? Atomla molekül kavramını bir kere çok iyi ayırt edelim önce. 1 mol H2O dersem 6.02.10 üzeri 23 tane şundan var derim. Kaç tane peki 1 mol? Kaç tane H var derim mesela. 1, 2, 3, 4 şey. Hı. Bak. Şimdi buna isim geliyor ya. 1 molde bu kadar H2O varsa kaç tane H vardır? Bak. 1'e 2 oran var. 1 molde 2 H var. O zaman bir tane de 2 H varsa 1 molde de 2 mol H olacak. Buralara geleceğim. Kafanız karışmasın. Önce atomla moleküle. Anladık mı? Geçtim. Şimdi H2O'muza geri dönelim. Bir tane H2O molekülünde kaç tane, en basitten gidiyorum. A, B, C'den gidiyoruz arkadaşlar. Kaç tane H atomu var? 2 tane. Burada yazmışlar zaten. Bir tane H2O molekülünde bir tane de O'm var. 1 mol H2O'da 6 bazen 6.10 üzeri 23 de verebilir. 6.02 10 üzeri 23 de verebilir. Bunu veya bunu verebilir. İkisini de şey yapabiliyor ama o soruda verir size. Ve şu şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. H2O molekülü 1 mol H2O molekülü 1 mol H2O 6.10 üzeri 23 tane H2O molekülü içeriyor değil mi? Kaç tane H var o zaman? Ne kadar? Kaç mol H var demin söylediğimde? 1'e 2 oran var bak. 1 molde bir tane de bak bir tane de bir tane molekülümde bir tane molekülümde 2 tane H varsa bak bir tane molekülümde 2 tane H varsa 1 mol molekülümde kaç mol H'ım vardır? 2 mol. Çünkü 1'e 2. 1'e 2. Bak oran orantıyı bilmemiz gerekiyor dedik. O zaman 2 mol H vardır. Kaç tane H var derse 1 mol 6 üzeri 10 üzeri 23 tane ise 2 mol kaç tanedir? 2 çarpı 6 tanedir. 12 çarpı yani 12 10 üzeri 23 tane H var. Mol olarak sorarsa 2 mol. Tane olarak sorarsa bu. Tane olarak sorarsa bununla çarpacağım. Tamam mı? O birebir oran. Bir molekülde 1 O varsa 1 molde de 1 mol O vardır. Kaç tane vardır? Tane olarak sorarsa kaç tane O vardır? Biri bununla çarpacağım. Tane olarak sorduğunda bunu istiyor demektir. Geçtim. 0.2 mol C3H4T. Kaç mol C ve H atomu vardır? Evet, şimdi o dağılma özelliği bak. Yine matematik arkadaşlar. Şurada matematiğe geri dönelim mi? Matematikte ne vardır? Dağılma özelliği. Mesela 3. 2A artı 3B dersem. Bunu siz nasıl yaparsınız? Bunu dağıtın derse 3 çarpı 2 derim. 6A artı. Bunu da bununla çarparım. Bir bununla bir bununla çarpıyorum. 3 çarpı 3 9B. Bak dağıttım. Değil mi? Aynı işlemi burada yapıyorum bak. Aynı işlem. Şunu parantez içindeki sayılar gibi düşünün. <clears throat> Yani şuraya yapayım ya da dur. 0,2 çarpı 3. Kaç tane mol var? Bak bir tane molekülde 3C atomu varsa 0,2 tane de kaç? Böyle de yapabilirsin. Veya dağıtma işlemi de yapabilirsin. Dağıtma işlemi nasıl? Önce bununla çarpacağım. Sonra bununla çarpacağım. Bu kadar C, bu kadar H var. Yani 0,2 çarpı 3 tane 3 mol, mol tane değil mol vermiş çünkü. 0,6 mol C var demektir. Kaç mol H var? 4 ile çarpacağım bu sefer. Bak 0,2 çarpı 4. Yani 0,8. Peki kaç tane derse tane. Hani 1 molde 6,10 üzeri 23 tane vardı ya. 6.02 de olabilir. Soruda ne veriyorsa biz bunu alalım şimdi. 1 molde bu kadar tane. Yani şu atomlardan 6 nokta bilmem kaç tane 1, 2, 3 diye saydığımızda bu kadar tane 1 molde mevcut. <clears throat> C atomu kaç tane? Molü kaç? C'nin 0.6. 1 molde 6.10 üzeri 23 tane ise 0.6 molde kaç tanedir? İçler dışlar çarpımı. Oran orantı. Bununla bunu çarpacağım. Kaç çıkıyor?
6 10 üzeri 23 tanedir. Tane olarak sorarsa 6 ile altılı olan şeyle çarpıyorum. Mol olarak sorarsa bu şekilde. Devam ediyoruz yavaş yavaş. Şimdi bu sefer tane şeklinde verip molünü de sorabilir. 12.04 çarpı 10 üzeri 23 tane karbondioksit molekülü kaç moldür? Bak bir şeyler ısırıyor mu gözümü? 1 molde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane tanecik varsa bu bunun sanki iki katı değil mi arkadaşlar? 2 ile çarparsam 12. 2 katı değil mi? O zaman bu 2 mol demek değil midir? 2 mol demek ki bu. 2 mol. Başka değişikli sayılar verir. Mesela şuraya dikkat edin. Bunu mesela 10 üzeri 20 matematikte zorlandığınız için burada zorlanıyorsunuz aslında. Çünkü küsuratlı ve virgüllü sayılar var ya. Bunun ondan bir de oran orantı var. Matematiği önce halletmeniz lazım. Şimdi 22 olarak sorsaydı arkadaşlar o zaman ne olacaktı? İşler değişecekti. Bak dikkat edin. O zaman ne diyecektim? 0,2 mol diyecektim. <clears throat> Bir tane eksik çünkü. Tamam mı? O şey virgülden sonralarına dikkat edin. Kaç tane C atomu vardır? Arkadaşlar tane diyor. Ha, tane soruyorsa o zaman şu virgüllü sayıyla altılı virgüllü olan sayıya bakacağım. Virgüllü bir şey olması lazım tane diyorsa. Bundan bir tane CO2'de kaç tane C var? 1'de 1 C varsa 12 küsüratta 12 küsürat vardır. Yani aynısı. 12.04 çarpı 10 üzeri 23. Burası 23'tü. Kaç tane O atomu vardır? 1 CO2'de 2 tane O varsa 1'e 2 oran var. 12.04 çarpı 10 üzeri 23'te de 2 katı kadar O olacak. Yani 24, bunu 2 ile çarparsam 24,08 çarpı 10 üzeri 23 tane vardır. Hep oran orantı yapıyorum. Hep matematik yapıyorum yani. Başka hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. 6 nokta, bak bir tane eksik. 22 demişiz. 6.02 çarpı 10 üzeri 22 tane C2H4 kaç moldür? 0,1 1 diyecektim. Bir tane eksiğimiz var. 0,1 diyorum. 0,1 mol. Kaç mol atom içerir? Şimdi bir tane de kaç tane atom var? Toplamına bakacağım o zaman.
Bir tane C2H4'te kaç tane atom var? 2 burada var. 4 burada var. 2, 4 daha 6 tane. Bir tane de 6 tane atom varsa 0,1 molde kaç tane mol atom vardır? İçler dışlar 0,6 mol. <clears throat> Bak 2 tane C2H4'te kaç atom vardır? 2 ile çarpacağım hepsini. 2 çarpı 2 4. 2 çarpı 4 8. Tamam mı? Dağıtma özelliği gibi. Neyse kafanız karışmasın. 1 molde kaç tane atom vardır? 1 molde, 1 molünde kaç tane atom var? Bir tane de 2, 4, 6 tane atom vardı. Atom. 1 molde de 6 oranı var. 6 mol 1'e 1, 6'ya 6. 6 mol atom vardır. Kaç mol atom içerir? Ha, tane demiş pardon. Mol şu. 6 mol burası. Kaç tane derse o zaman 6 çarpı 6.02 çarpı 10 üzeri 23 diyeceğim. Ha, kaç mol atom içerir diyor. Ha, şurada kaç mol? 6 molünü sormuyor pardon. Ha, 1 molde. 1 molde demiş, tamam bu kadar. Geçiyorum. Kafanız çok karışıyor olabilir ama hep matematikten. <laughs> 0.5 mol demek bir şeyi 0.5 demek yarıya bölmek demek aslında. Bunu bilin arkadaşlar. 1 bölü 2 demektir bu. 0.5 mol yani yarım mol. H atomu içeren yarım mol. CH2 kaç tane molekül içerir? Yine matematik bilgim burada devreye giriyor. Bir tane de 2H var. Bir tane de 2H varsa kaç tane de yarım H vardır? İçler dışlar. Kaç mol? Ne oluyor? Çok virgüllü bir şey mi çıkıyor? <clears throat> Bir tane de 2H varsa. Yani 2H iken 1 mol ise 0,5 H iken kaç moldür? Evet, 0,5 bölü 2'den 1 bölü 4 mol. 1 bölü 4 molekül. Molekül diyorsa molekül. 1 bölü 4 pardon mol. Molünü bulduk şimdi. Mol. Kaç molekül içerir diyor. Şimdi molekül veriyorsa molekül der. Atom veriyorsa atom der. Bunu da ayırt edelim. Kaç tane molekül içerir? 1 bölü 4. Kaç molse 6 nokta Na, Avogadro 6 nokta yazmamış. Na yazabiliriz direkt. 6.02 çarpı 10 üzeri 23 yerine Na da verebilir sorularda. Tane derse bunu, şunu devreye, bunu çarpacağım molle. Tane derse. Mol derse molünü bırakacağım.
18 nokta 10 üzeri 23 tane A içeren molekülü <clears throat> hangileri doğrudur demiş. 1 moldür. Bakalım. <clears throat> A içeren. Şimdi 1 molü onu vermesi lazım. 1 mol 6.10 üzeri 23 tane kabul edersek. Bunun bu kaç katı? 3 katı değil mi? 3 katı. Yani 3 mol demek değil midir bu? Şu 3 mol demek değil midir? 1 mol 6 ise 3 mol de 18'dir değil mi? 3 mol demektir. Yani 3 mol A içeriyormuş. 3 mol A içeren 1 <clears throat> A3 B4'te 1 A3 O4'te 3 tane A varsa kaç molde 3 mol A vardır? 1 molde değil mi? 1 molde de 3 mol A atomu bulunmaktadır. O zaman 1 mol. <clears throat> Doğru. Toplam 7 mol atom içerir. Bakalım 3 mol A varsa 4 molde B olacak. Toplam 7 mol atom içerecek. Doğru. 12 çarpı 10 üzeri 23 tane moleküldür. Bakalım. Kaç mol? Bunu biz kaç mol bulduk? 1 mol bulduk değil mi? 1 mol kaç tane moleküldür? 6.10 üzeri 23 tane moldür. 12 değil. 2 mol olsaydı böyle olacaktı. Yani 1 ve 2. Bu videoyu kısa tutuyorum. Temel bilgileri öğrenmemiz açısından. Devam edeceğim mole. Mol çok uzun bir konu. Devam edersek ama kafanız iyice karışacak diye. En temel bunu öğrendik mi? Gerisi daha hızlı arkadaşlar. Yani neyi öğreniyoruz burada en çok biz şimdi? Neyi öğrendik? Dağılma özelliği. Mesela 3 molde 3 mol C2H4'te en basitlerini öğren. Kaç mol C vardır diyeceğiz. 3 kere 2 bak dağıtma özelliği. 6 mol C var diyeceğiz. Kaç mol H var diyeceğiz. 3 çarpı 4 12 mol H var diyeceğiz. Kaç mol atom var derse hepsini alacağım o zaman. 12 artı 6 18 mol atom var diyeceğiz. Tamam mı? 3 molde kaç tane molekül var derse toplam kaç tane? 1 molde 6.10 üzeri 23 tane ise diyeceğim. 3 molde kaç tane diyeceğim. Oran orantı koyacağım. 18 çarpı bilmem ne diyeceğim. Kaç tane C2 var derse kaç, önce molüne bakacağım. Kaç moldu? 3 kere 2 6 moldu. 1 molde 6.10 üzeri 23 varsa molünü bulup sonra 6 ile çarpacağım.
Kaç tane C2 tanesini soruyorsa 6'larla çarpacağım demiştim. Kaç molde? 6 molde. 6 molde. 1 molde bu kadar varsa 6 molde ne kadar var? 36. 36 çarpı 10 üzeri 23 tane C2 var diyeceğim. Kaç C atomu var diyeceğim, pardon. Kaç tane H var derse 3 çarpı 4 12 moldü. 1 molde 6 varsa 12 molde kaç tane diyeceğim. 48 tane 10 üzeri 23 tane H var diyeceğim. Anlaştık mı arkadaşlar? Kaç tane toplam kaç tane atom derse toplam kaç mol atom vardı? 6 18 mol atom vardı. 1 molde 6 ise 18 molde kaç diyeceğim. Hep aynı şey yapıyorum. 6 kere kaç artık bu 48. 6 4 daha 108 nokta 10 üzeri 23 diyeceğim. Tane derse şununla çarpıyorum. Mol derse buralara bakıyorum. Başka ne sorabilir? Bak atom derse tek tek atoma bakıyorum. Molekül derse toplamı kaç tane molekül var? Toplamı kaç tane atom var derse 2, 4 bunları topluyorum 6 diyorum. Kaç tane molekül var? Bak şunda kaç tane molekül var? Bir molekül bu. 2 C'den 4H'tan oluşan bir molekül bu. İçinde ama kaç tane atom var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane atom var. Ama bir molekül. Kaç molekül derse hep 3 molde 3 çarpı 6 nokta 10 üzeri 23 molekül var. Kaç tane atom var derse tek tek bakacağım. 6 mol, 12, 18, 18 çarpı 6. Ay inşallah anlamışızdır. Burada kalalım, iyice kafamız karışmasın. Dağılma özelliğini çok iyi bilin. Bilmiyorsanız önce onları halledin. Oran orantıyı bilmiyorsanız önce onları halledin. Sonra bu konuya gelin diyorum. Hoşçakalın. Devam edeceğiz. En temelini anlattım. En basitini anlattım burada. Sorular tabii çok çeşitli geliyor. Bir sonraki kimya videosu çekersem sizden istek gelirse daha ayrıntılı soruları çözeriz diyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Biyolojide gelecek burada, fizikte gelecek. Bay bay.